Bu noktada önemli bir konuyu da belirtmek istiyorum. Ee, ne yazık ki birçok abonelik e, vefat etmiş e, kişilerin üzerine veyahut da taşınmış kişilerin üzerine devam ediyor. Bunları tespit ettiğimiz zaman maalesef cezai işlem uygulayıp suyu kesmek zorunda kalıyoruz. iki bin yirmi altı yılında en önemli hedefimiz bu sorunu tamamen ortadan kaldırmaktır. Bu gelir kaleminde hiç artış yapmıyoruz. Bu konuda vatandaşlarımızdan genelli gerekli duyarlılığı göstermelerini rica ediyoruz. Evet, bir nokta üç e, su kesme ve bağlama ücretleri. Yaptığımız çalışmalarda birçok abonemizin su borcu olduğunu tespit ettik. Bu konuda da çalışmalarımız sürüyor. üç dönem su borcunu ödemeyen vatandaşlarımızın suyunu kesmek zorundayız ve aynı zamanda kanunu takibini ve e, başlatmak zorundayız. Vatandaşlarımızdan ricamız bu konuda da gerekli hassasiyeti göstermeleri. Bir konuda iki bin yirmi beş yılında